Merhabalar, tam ölçülü büyük borcam için trilece tarifini paylaşıyorum. beş yumurta bir su bardağı şekerle köpük köpük olana kadar çırpılır. Yarım çay bardağı ılık su ve bir çay bardağı yağ, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya mikserle çırpılır. Fırını iki yüz dereceye ısıtıyoruz. Uzun dikdörtgen borcamımızı sıvı yağla fırça yardımıyla yağlıyoruz. Ve kek karışımını içeri döküp önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Kekimiz fırında pişerken biz de karamel sosumuzu hazırlıyoruz. Bir çay bardağı şekeri bu şekilde karıştıra karıştıra ve eze eze eritiyoruz. Bu şekilde topaklaşmalar olacaktır. Ama en sonunda bu şekle geliyor. Daha sonrasında bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip karıştırıyoruz. Ve bir paket sıvı kremayı çok dikkatli yavaş yavaş ekleyerek ve çok karıştırarak devam ediyoruz. Bu da aynı şekilde şekerlenmiş gibi bir görüntü olacak. Korkmayın ve sürekli ezerek karıştırmaya devam edin. Karamelize olmaya başladı. Rengi de geldi. Evet. Ezmeye devam ediyoruz. En sonunda çok güzel renk ve kıvam aldı. Ve karamelimizi soğuması için ayrı bir yere bırakıyoruz. Kekimizi bıçak yardımıyla kontrol ediyoruz. Piştikten sonra soğumaya bırakıyoruz. Bu esnada şerbeti hazırlayacağız. Bir kaba yarım su bardağı şeker, bir litre süt ve bir paket sıvı kremayı alıp karıştırıyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırmak yeterli. Bu esnada pişirmiyoruz. Ve soğuğa yakın ılıyan kekimize kürdan yardımıyla bu şekilde delikler açarak karıştırmış olduğumuz sütümüzü yavaş yavaş her yerine dağıtarak yediriyoruz.
Her yerini ıslattığımız kekimizi dinlenmesi için buzdolabına alıyoruz ve krem şanti hazırlamaya başlıyoruz. Başka bir kapta bir su bardağı soğuk sütü iki paket krem şanti ile mikserle güzelce çırpıyoruz. Katı kıvam alınca krem şantiyi de buzdolabına gönderiyoruz. Buzdolabında bekleyen şantimizi ve ıslak kekimizi alıp şantimizi bu şekilde kabın dibinde biraz bırakacak şekilde her yerine yedirerek dümdüz olmasını sağlıyoruz. Daha sonra yine biraz da bu şekilde buzdolabında bekletiyoruz. O esnada hem krem şantimiz biraz daha donmuş olacak hem de karamelimiz olacak. Karamelimiz soğuduktan sonra da bu şekilde her yerine düzgün biçimde yayarak yediriyoruz. Bunu da düzelttikten sonra gene birazcık buzdolabında beklemesi önemli. Dağılmaması için on beş dakika yeterli. Kalan krem şantiyi de bu şekilde krema sıkma torbasıyla şeritler çizerek şekil vereceğiz. Videoda ayrıntılı gösterdim. Az bir krem şanti ayırmanız yeterli. Ve kürdan yardımıyla işte bu şekilde de çizikler atıp şeklimizi veriyoruz. Tadına hayran kalacaksınız. Denemeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hepinize teşekkürler.